Arkadaşlar şimdi size Nerf Dartec swarmfire tanıtım videosunu çekeceğim. İçinde yirmi adet Dartec dartları çıkar. Ee, burada pil yatağı vardır alt tarafta. Pil yatağı altı adet orta pille çalışır. Döner lamba. Dipçiyi çıkarılabilir. Şu dipçiğimiz çıkarılabilir. Ee, şöyle çıkarayım. Mavi şeylerden tutarak çıkartırsınız. Arkadaşlar takılma yapabilir. Arkadaşlar da çıkardım arkadaşlar. Ee, bu silah böyle de kullanılabilir, öyle de kullanılabilir. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu silahın bir özelliği taramalı olması. Açma kapama düğmesi. Mesela şundaydı. Ben açık bıraktım. Ee, yirmi, yirmi dört alıyordu. Artık şimdi atış testine geçelim. Panoya doğru fırlatıyorum. Bir tekli atış ve taramalı atış var arkadaşlar. Bu tekli atış arkadaşlar. Bir de taramalı. Arkadaşlar pili zayıf şu an, o yüzden yavaş atıyor. Yoksa daha hızlı atar. Evet arkadaşlar atışımız böyle ve bugünkü tanıtım bu kadar arkadaşlar. İyi günler hepinize. Abone olmayı unutmayın bu arada.